Bu yasa metninde komisyon öncesi tam yüz elli üç yerde bakan kelimesi geçiyordu arkadaşlar. yüz elli üç. Komisyondan çıktık, yine yüz elli üç yerde bakan kelimesi geçiyordu. Hatta Spor Bakanı yetmemiş, İçişleri Bakanı biraz da bana verin demiş. on üçüncü maddede İçişleri Bakanı'na spor kulüplerini yarışmalardan men etmek, yönetimlerini görevden almak gibi bir e, yetki veriyordu. Spor yasası bu haliyle Spor Bakanı'na aşırı yetkiler veren, otonomi sağlayan, spora kamu otoritesi getiren bir yapısı var. Dünyada sporun, spor hukukunun kamu hukukundan ayrışmaya giden bir yöntemi var. Ya Futbol Federasyonu Başkanı istifa ediyor. Futbol Federasyonu As Başkanı istifa ediyor. Arkasından Merkez Hakem Kurulu istifa ediyor. Orada bir şeyler oluyor. Orada ne oluyor? Orada bir güç çatışması var. İşte Göksel Gümüşdağ bahsediliyor. Tahkim Kurulu'yla ve oradaki as başkanın istifa eden Mehmet Baykan'la daha bir ortak, daha bir yakın. Futbol Federasyonu Başkanı'yla da Merkez Hakem Kurulu bir başka bir cephe oluşturuyor. Şimdi buradaki güç çatışmalarının sporu nasıl etkilediğini görüyorsunuz. Yukarıda öyle bir yarış, öyle bir çatışma var ki siz sahada maç izliyorsunuz ya. Yukarıda aslında yönetimdeki maç, oradaki çatışma aşağıdakinden daha enteresan, daha heyecanlı. Kulüplerin ve federasyonların bir finansal denetime ve mali denetime ihtiyacı var mıydı? Vardı. Fakat yapılan düzenlemeler amacını aşan, ülkemiz koşullarına göre gerçekliği olmayan düzenlemeler. Tecrübesi olan bütün spor adamlarıyla görüştük. Onların fikirlerini de bu istişareler sırasında bu kanun metnine yansıtmış olmaktan dolayı da mutluyuz. Torba kanunu hep getirirdiniz. Bu sefer torba kanunu değil çorba kanunu gelmiş diye söylemiştim. Çünkü o kadar çok yere atıfta, o kadar çok yerle karmaşa var ki. Sermaye Piyasası Kurulu şirkete yasaya aykırılık varsa soruşturma yapar. Spor Bakanlığı anonim şirkette yasaya aykırılık varsa soruşturma yapar. Ticaret Bakanlığı anonim şirkette yasaya aykırılık varsa soruşturma yapar. İçişleri Bakanlığı dernekler yasasına aykırılık varsa soruşturma yapar. Dernek Denetim Kurulu genel kurul adına mevzuat ve tüzükte aykırılık varsa denetim yapar. Maliye Bakanlığı vergi usul kanununa göre bir aykırılık varsa soruşturma yapar. Arkadaşlar soruşturma, yani kulübün içerisinde yönetimden çok müfettiş dolaşıyor.